İnsan vücudunda yaklaşık 700 tane biyolojik aktif nokta bulunur. Bunların 66 tanesi ekstra aktif noktalardır ve bunlara da agresi noktaları diyoruz. Bilin bakalım bunlardan 61 tanesi hangi azalarımızda yer alıyor? Tabii ki de abdest aldığımız azalarımızda. Peki gelelim abdest almanın bilimsel faydalarına. Bu kısım benim en çok dikkatimi çeken nokta. Dişlerimizin dibinde beyinle bağlantılı sinir noktaları var ve her abdest aldığımızda da misvak kullanırsak o noktaları tetiklemiş oluyoruz. Bu da 5 duyu organımızın ve iç organlarımızın çok daha dengeli çalışmasını sağlıyor. Kollarımızı ve yüzümüzü yıkarken de mide, bağırsak, safra kesesi, idrar yolları, kalp ve akciğerlerimizi uyarmış oluyoruz. Kulaklarımızda ise yaklaşık 100 ban vardır. Kulağımızı organların bir komuta merkezi olarak düşünebilirsiniz. Kulakları mesh ederken de bütün organlarımızı uyarmış oluyoruz. Ayaklarımızı yıkarken hormon dengesini sağlayan, büyümeyi kontrol altında tutan hipofiz, böbrekler ve hemen hemen bütün organların faaliyetlerini etkileyen ban uyarılır. Kısacası abdest almak bütün vücudumuzda mucizevi sonuçlar ortaya koyar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki benim ümmetim kıyamet gününde abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlak olarak çağrılacaktır. Yüzünün nurunu arttırmaya gücü yeten kimse bunu yapsın buyurmuştur. Rabbimiz de bizi Peygamber Efendimizin müjdelediği bu kişilerden eylesin. Hepiniz Allah'a emanet.